Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Aydın İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Mayıs ayı örnek matematik çalışma sorularının çözümlerini yapacağız. seksen bir metre olan yüksekliği bir binanın tepesinden yere çarptıktan sonra her bir önceki yüksekliğin üçte biri kadar yüksekliğe çıkıyormuş. Buna göre sokaktaki kök on metre uzunluğundaki elektrik direğinin tepe noktası hizasından kaç defa geçmiştir? Hizasından geçti demek. Şimdi dikkat edelim kaç defa geçtiğini. Bir attık, indi aşağıya geçti. Şuradan. Çıktı. Kaça çıktı? üçe, üçte biri çıkacaksa yirmi yedi çıktı. İndi aşağıya. Bir daha çıktı. Bu kez kaça çıkacak? üçte bir olduğunda dokuza çıkacak burada. Tekrar indi. Tekrar çıktı. üçte kalacak. üç olduğunda hizanın altına gelmiş olacak. Daha diğerleri zaten bu elektrik direğinin altında olacak. Şimdi kaç defa geçti hizadan ona bakalım. Bir kere geçti. Çıktı. Bir daha geçti. Şuradaydı örneğin mesela elektrik direğinin hizası bu olsun. bir, iki, üç inerken bir daha geçti. dört çıkarken bir daha geçti. beş inerken bir daha geçti. Artık altıncısında üç çıktı. üç çıktığında kök ona ulaşamadığı için, çünkü kök on üçten büyük bir sayı. üçten büyük olduğu için kaç kere oldu? bir, iki, üç, dört, beş kere elektrik direğinin hizasından geçmiş oldu. Buharkent'ten Söke'ye doğru hareket eden kök A metre yüksekliğinde bir kamyon sırasıyla K, L, M, N üç geçitlerinden geçecekmiş. K geçidinin yüksekliği beş metreymiş. Sonra kendisinden önceki üst geçitten bir metre daha kısadır. Evet, burası dörtmüş o zaman. Burası üç metreymiş. N'ninki de iki metre yüksekliğinde. Buna göre A metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Demek ki N üst geçidine geldiğinde geçemeyeceği anlamış ve aracı durdurduğuna göre demek ki aracın yani kök A'nın yani büyükmüş ki geçememiş. O zaman ikiden küçük olanları elememiz lazım. bir doksan altının karekökünü aldığımızda A kaç olabilir diyor. Hepsinin karekökünü almamız lazım bu şekilde bakın. bir doksan altının karekökü yüz doksan altı bölü yüzden on dört bölü ondan bir virgül dört olacaktı. üç yüz yirmi dört on sekiz bölü ondan bir virgül sekiz, bu da olmuyor çünkü ne olacak? ikiden büyük olacak. beş virgül yetmiş altı beş yüz yetmiş altı bölü yüzden beş yüz yetmiş altı yirmi dördün karesi ona böldünüz. Burada iki virgül dört. Bu şartları sağlıyor. A'ya bakalım. Şimdi A'nın seçeneğinde tam kare gibi görünmeyen bir ifade var. on üç virgül altmış dokuz. Yani burada şuna bakmamız yeterli aslında. on üç. on üçün karekökü kaç? üçten büyük.
üçten büyük olduğundan dolayı şu durumda bakın M'ye dikkat ederseniz en fazla üçten geçiyordu. O zaman A seçeneğinden geçmiş olsaydı hani şu şarta uyuyor ama o zaman bu aracın M'den de geçememesi lazımdı. Çünkü M en fazla üç metreden geçiriyordu. üçten büyük olduğu için bu M'den de geçemez. Onun için bunu sadece M için eliyoruz. Yani buradan geçemediği için eliyoruz. Cevabımız bundan dolayı ne oldu? B seçeneği. Bir meskene ait kullanılan elektrik faturasının şeylere göre ayrımı verilmiş. Dağılım görülmüş kullanım alanlarına göre. Yüzde olarak verilmiş. Bize de sorduğu şey iki yüz Türk lirası gelen faturanın kaç Türk lirasının televizyon tükettiğini gösteriyor. Öncelikle buradan beyaz eşya içindekileri dağılım buydu. Bakın beyaz eşya burası. Bunu burada daire grafiğiyle göstermiş. Demek ki yüzde yüzümüz iki yüzmüş. iki yüz T L'ymiş. Biz yüzde kaçını arıyoruz buradan? Yüzde altmışını arıyoruz. Yüzde altmışımız X. İki kat, iki kat o zaman burası yüz yirmi T L. Demek ki benim beyaz eşyaya harcadığım elektrik yüz yirmi T L'ymiş. Şimdi televizyon neyle gösterildi? Şu renkle gösteriliyor. Bu renkle. Bu rengin açısının kaç derece olduğunu bulalım öncelikle. Şuradaki açının. yüz yirmi, seksen daha iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz seksen, iki yüz seksen sekiz, üç yüz altmış tane iki yüz seksen sekizi çıkardığımızda kaç oldu? yetmiş iki derece oldu. Demek ki üç yüz altmış dereceye yüz yirmi T L idi. yüz yirmi T L idi. Biz kaç derecelik açı arıyoruz? yetmiş iki derecelik açı arıyoruz. X derece. Çünkü televizyonu tüketti yetmiş iki derece. üçe bölünmüş. O zaman burayı üçe bölüyoruz. X eşittir yetmiş ikiyi üçe böldüğümüzde yirmi dört T L'lik bir kullanımı varmış. B seçeneği olduğunu gördük. Bir arama kurtarma helikopteri deniz seviyesinden dört bin beş yüz metre yükseklikte kök beş uçuyormuş. Metre beş yüz, kök beş yüz metre alçalarak dağın zirvesine iniş yapmış ve mahsur kalan dağcıları kurtarmış. Buradan dağın yüksekliğini soruyor. Yani görecek olursa helikopter burada açıyor. Dağ burada, dağcılar burada. Burası kök beş yüzmüş. Ve uçuş yaptığı yer neydi? dört bin beş yüz. Nasıl bulursunuz dağın yüksekliği? dört bin beş yüzden beş yüzü çıkarırsınız. dört bin beş yüzü öncelikle karekök dışına çıkaralım. A kök beş şeklinde yazalım. Şimdi bunu hemen bakın kırk beş çarpı yüz diye yazabilirsiniz. İlk gördüğünüz şey olsun. Çünkü iki saat şey yapmayalım, çarpanlara ayırmayalım. yüz ne çıktı? on çıktı. Kök kırk beşi biliyorsunuz üç kök beşti dokuz kere beşten. Buradan otuz kök beş olarak görürsünüz dağın yüksekliğini. Daha doğrusu helikopterin uçtuğu yükseklik. Kök beş yüz de aynı taktikle beş çarpı yüzden yüz ne çıktı? on. beş zaten içeride kaldı. on kök beş. Demek ki on kök beşmiş. Kimin yüksekliği? Ee, Helikopterin dağa inmek için alçalma yüksekliği. İndik, çıkardık bunu. yirmi kök beş olarak bulduk. Bakıyoruz seçeneklerde var. O zaman işaretliyoruz. En ön sırada x adet koltuğun bulunduğu bir tiyatro salonunda burada x tane koltuk var. Söylüyoruz zaten. Sonra sağ ve solda ikişer koltuk daha ekleniyormuş. O zaman ikinci sırada x artı dört koltuk olacak. Sonraki sırada x artı dört daha eklediğimizde sekiz koltuk. Ne diyor? Son sırada x artı kırk sekiz koltuk varmış ve bize tüm koltuklar dolduğunda salondaki izleyici sayısı kaçtır diyor. Yani x artı x artı dört artı x artı sekiz artı x artı on iki artı nokta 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 x artı kırk sekizin toplamını soruyor. Şimdi kaç tane x olduğunu bulalım öncelikle. kırk sekiz. dörtten başladı. Şuna saymayalım öncelikle. dört, sekiz, on iki, on altıya kırk sekize kadar gidiyorsa demek ki kırk sekiz bölü dörtten on iki tane x var. Bir de başlangıçtaki x var. O zaman toplam kaç x oldu? on üç x. Artı geri kalan dört, sekiz, on ikiyi toplayacağım bakın. Onu toplamak için de şöyle bir şey geliştirebiliriz. dört parantezini aldığımızda kalan sayılar burada bir oldu. Burada iki oldu. Çünkü dört kere iki sekiz. üç oldu. Nokta nokta nokta. kırk sekiz ile dörde bölerseniz on iki oldu. Yani birden on ikiye kadar sayıları yapamazsanız bile, daha doğrusu formülünü bilmezseniz bile toplamanız daha kolaydır. Değilse diğerlerini toplamak biraz daha zordur. Buradan dört çarpı, bunun toplamını formülüyle yazayım ben. on iki çarpı on üç bir fazlası bölü ikiden bu şekilde on üç x artı sadeleştirelim. altı, altı kere on üç yetmiş sekiz, dört çarpı yetmiş sekizden on üç x artı üç yüz on iki koltuk varmış salonda. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde sıfır rakam yazıyor olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? iki yüz seksen sekizden üç yüz on bire kadar kaç tane sıfır var ona bakacağız. Öncelikle kaç rakam olduğunu bulalım. Yani her birinde üçer rakam var bakın. Kaç, toplam kaç rakam oldu? üç yüz on birden iki yüz seksen sekizi çıkarıyoruz. Çıkardık. üç, on birden üç çıktı. ondan üç çıktı. iki mi oldu? Evet. Şimdi yirmi üç tane sayı varmış gibi görünebilir ama yirmi üçe bir eklemeniz lazım. yirmi dört tane sayı var. Bunun örneğini şöyle verebilirsiniz. Örneğin iki, üç, dört, beş. Mesela ikiden beşe kadar kaç sayı var? Bakın beşten iki çıktı. üç, üç. Ama burada üç sayı yok. bir, iki, üç, dört sayı var. O zaman üçe bir eklediniz. Aynı mantığı burada da yaptım. bir ekledim, yirmi dört. yirmi dört tane. Her bir sayının kaç basamaklı olduğunu biliyoruz. üç basamaklı. O zaman yirmi dört çarpı üç eşittir yetmiş iki tane benim elimde ne olmalı? Kart olmalı. Sıfır rakamı yazma olasılığını soruyor. Bakalım iki yüz seksen sekiz, iki yüz doksan dokuz, iki yüz doksanda bir tane var. Doğru mu? doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, üç yüzde iki tane var. Buradan iki tane rakam, e, sıfır rakam gelecek. üç yüz birde var bir tane. Şuraya yazayım o zaman. üç yüz bir, üç yüz ikide ortasında üç yüz üç, üç yüz dört, üç yüz beş, üç yüz altı, üç yüz yedi, üç yüz sekiz, üç yüz dokuz, Hatta üç yüz onda da var bir tane. üç yüz on birde yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de burada vardı. on bir, on iki, on üç, on üç bölü yetmiş iki. Hani bir sayıda hocam iki tane rakam var değil. Çekilen kartlarda diyor. Burada yetmiş iki kart vardı. Kartların her birinde yazan sıfır rakamının satış öncesi buymuş grafik, satış sonrası da grafik buymuş. Bize satılmadan önceki adetlerini gösteren şey diyor. Eşit miktarda satıldığı bilindiğine göre diyor, ürünlerin satışa sunulmadan önceki adetlerini gösteren grafik hangisidir? Şimdi A'ya kontrol ettiğimizde A bakın bitmiş ikincisi. Demek ki A'nın hepsi satılmış. A'nın hepsi satılmışsa A kaç olabilir dediği için seçenekleri deniyoruz. A altı. A'dan altı satılmış, o zaman bundan da altı satılacak, bundan da altı satılacak. Bir kalanlarında da B, C'nin iki katı olacak. Yani B eşittir iki tane C'ye eşit olacak. Çünkü iki yüz kırk yüz yirmi derece olarak vermiş açısı. Şimdi altı satıldıysa buradan altıyı satalım. Kaç kaldı C'den o zaman? altı kaldı. on ikiden altıyı çıkardım. yirmi dörtten altı çıkarırsam on sekiz. on sekiz altının iki katı değil. üç katı. Gitti. sekiz. sekiz satılmış. on birden sekiz çıktı üç. on altıdan sekiz çıkarsa kaç kalır? sekiz. sekiz üçün iki katı değil. Burada altı buydu. on birden altı çıktı beş. Hani her birinden altışar satmamız lazım. Çünkü A'dan bitmiş. on altıdan da altı çıktı on. Baktınız B, C'nin iki katı. O zaman cevabımız C seçeneği. Bunu da kontrol edelim. altı satılmış. on ikiden altı çıktı altı. on altıdan altı çıktı on. on altının iki katı değil. Verilen bilgiye göre Yavuz Usta iki kilogram ağırlığındaki bu iki kilogrammış. Hamuru her defasında iki eş parçaya ayırıyormuş. Dördüncü adımdan sonra, yani dördüncü adımı yaptıktan sonra oluşan eş parçalarından birinin kilogram cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Yani teker teker yazabilirsiniz. Bir tanesi soruyor çünkü iki kilogram, o zaman bunun biri bir kilogram. Bu ne olacak? bir bölü iki kilogram. Her seferinde ikiye ayırıyordu. Bu ne olacak? bir bölü dört kilogram. Dördüncü adımda ayırdığında da o zaman bir bölü dördü ikiye bölerseniz tekrar bir bölü sekiz kilogram olduğunu göreceksiniz. Kilogram cinsinden mi soruyor? Evet, onu soruyor. bir bölü sekizi biz bilimsel, yani daha doğrusu ondalık gösterim yapalım. yüz yirmi beş ile çarpıyorduk ki yüz yirmi beş bölü bin olsun. O da ne oldu? E, sıfır virgül yüz yirmi beş oldu. sıfır virgül yüz yirmi beş hangi seçenekte var? Ona bakalım. sıfır virgül yüz yirmi beş, on üç eksi bir, on üç eksi iki, on üç eksi üç oldu. O zaman sıfır virgül yüz yirmi beş B seçeneğinde var. Musa etkinlik kağıdında istenen çarpma işlemini yaparak kaç farklı tam sayı elde eder diyor. Ne yapması lazımmış? Yukarıda verilen tabloda alt alta ve yan yana olan iki kutucuklar, ikili kutucukları seçerek karekök ifadelerin çarpımını yapacakmış. Çarpmaya başlayalım. Bunları bir de kökün dışına çıkaralım önce. iki kök üçtü.
Şimdi üç kök beş bu. Yani boşluk bırakmamış. Bu iki kök ondu. Burası altı kök iki idi. üç kök altı idi. Bu da beş kök üçtü. Bu da iki kök iki idi. Şimdi başlayalım teker teker çarpmaya. Daha doğrusu çarpmayacağız da kökün içinde aynı mı ona, ona bakacağız. Buna bunu çarptığınızda olmaz. Buna bunu çarptığınızda beş kere on elli olmaz. Tam sayı bulmaya çalışıyoruz. Kök üç ile üç kök beş çarparsanız yine olmaz. Yan yana olanları sonra alt alta olanları bulacağım. üç kök beş ile iki kök on altı çarparsanız yine olmaz. iki kök ikiye kök ikiye çarparsanız bir tane buldunuz. Bakın kök ikiler iki oldu, dört oldu buradan. Kök iki ile altı kök ikiye çarparsanız bir tane daha bulduk. beş kök üç, dokuz kere altı, evet üç kök altı idi bu. üç kök altıyı çarparsanız olmaz ama üç kök altı ile kök altıyı çarparsanız bir tane daha buldunuz. Şimdi altı altı olanları çarpacağız. altı altı biraz onu soruyordu. Bu ikisinden de oluyor bakın. iki kök üç kök üç. Bir tane de buradan çıktı. Kök üç iki kök iki olmaz. iki kök beş kök üç olmaz. Kök beş üç kök beş bir tane daha çıktı. Kök beş. Kök üç kök beş kök iki olmaz. Kök iki üç kök altı olmaz. Kök on iki kök on bir tane daha oldu. Buradan zaten olmaz. altı kök iki kök altıyı çarparsanız olmaz. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane tam sayı çıkacakmış. Örneklerden göreceğiz. Halil H iki harfli, Lil iki üssü üç. Melike'de iki üssü iki M. Buradan iki üssü iki. Bu iki harfli iki üssü üs olmadığı için sıfır yazmış. Büşra Ceylin de üç, üç üssü iki, üç üssü üç. Burada bakın çarpmamış. üç üssü iki dokuz, üç üssü üç yirmi yedi olduğu için dokuz yirmi yedi yazmış. on bir olduğu bilindiğine göre hangi ismi seçenekte doğru verilmiş olabilir diyor. Buradan kontrol ederiz. Elif bir üssü üç Elif'ten Beyza ne oldu? Çarpmıyoruz tabii, çarpı koyduk. Beyza üç üssü iki. Buradan yani on bir çıkmaz. Eyüp, Eyüp'ten bir üssü üç, Emre iki üssü iki, Efe Eren, Efe Eren bir üssü üç mü oldu? Evet. O zaman bu bir, bu da bir zaten on bir. Demek cevabımız C'ymiş. Yetişkin bir çam ağacı saatte iki buçuk kilogram karbondioksit emilimi sağlar ve saatte ortalama bir nokta yedi kilogram oksijen üretir bilgisini vermiş. on bir milyon çam fidanının yetişkinliğe erişmesi durumunda saatte yapacağı ortalama karbondioksit emilimi ile oksijen üretimi toplamının ton cinsinden bilimsel gösterimini vermiş, tona çevir diyor buradakiler kilogram. Bir tane çam ağacı bunu yapıyorsa o zaman seksen bir de on bir milyon. on bir milyon ne oluyor? on bir çarpı on üssü altı.
Çarpı bu kadar ağaç iki buçuk kilogram ne üretecekmiş? Karbondioksit emilimi sağlıyor. Artı toplamını soruyordu. on bir çarpı on üssü altı ağaç bir virgül yedi kilogram oksijen üretim yapacak. Şimdi bunları toplamayı bilmiyoruz ama şöyle yapabiliriz. İkisinde on bir çarpı on üssü altı var. Burada da on bir çarpı on üssü altı var. O zaman on bir çarpı on üssü altı parantezi aldığımızda burada iki buçuk, burada bir nokta yedi kaldı. iki virgül beş artı bir virgül yedi. Toplayalım bunları. on bir çarpı on üssü altı çarpı. Bunu da topladığımızda dört virgül iki oldu. dört virgül iki ile on biri çarptığımızda dört yüz altmış iki çarpı on üssü altı, tabi bir virgül var burada. kırk altı virgül iki çarpı on üssü altı oldu. Bunu biz bilimsel yapalım. Kilogram cinsinden bir basamak kaydırdık. dört virgül altmış iki çarpı on üssü yedi kilogram olarak bulduk. Bunun tonunu soruyor bize. O zaman dört virgül altmış iki çarpı on üssü yediyi bine bölmemiz lazım ki bir e, ton cinsine yazabilirim. Bu on üssü üçtü. Yukarıya çıkardığımızda dört virgül altmış iki çarpı on üssü yediden üç çıktı. dört olarak bulacağız. Şehir içi halk otobüslerinin haftalık yaptıkları sefer sayıları ve taşıdıkları yolcu sayıları tabloda verilmiş. Buna göre sefer başına düşen ortalama yolcu sayısı en fazla olan halk otobüsü hangisidir diyor. Sefer başına dediği için toplam yolcu sayısını otuz üssü ikiyi buradaki altı üssü ikiye bölüyoruz. Böldüğümüzde otuzu üstler aynı olduğu için tabanları bölüyoruz. otuz altıya böldük, beş üssü iki oldu. Yani yirmi beş olarak bulabiliriz lazım olursa. Burası iki üssü on bölü iki üssü beş. Böldüğümüzde ne olacak? iki üssü ondan beş çıktı beş. Sonrakini bulalım şurada. altı üssü yedi bölü altı üssü beşten altı üssü iki. Sonraki de sekiz üssü yirmi dört üssü üçten sekiz üssü üç. yirmi dördü sekize böldüğümüzde üç. üç üssü üç. Bunlar yirmi beş, otuz iki, otuz altı ve yirmi yedi olarak bulacaksınız. En fazla olanı soruyor. En fazla olan hangisi? otuz iki, otuz altı olan. otuz altı olan hangisiydi? üç yüz üç numaralı otobüs. Karekök karşılaştırma sorusu. Şekildeki duvara monte iki raf arası genişlik on dört santimetreymiş. Kitapla dik koymak şartıyla hangisi yerleştirilemez diyor. beş kök altı, beş kök altının kaç olduğunu kökün içine alarak anca anlayabiliriz. beş çarpı beş çarpı altıdan beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı altı yüz elli. Kök yüz elli on dörtten küçük mü? Evet küçük, çünkü bu kök yüz doksan altı santimetreydi. üç kök dokuz demiş. Bunu kökün içine sokmaya gerek yok. Çünkü kök dokuzu biz biliyoruz ki üç.
Doğru mu? üç, üç kere üç dokuz. on, zaten on dörtten küçük. Bu da yerleştirilebilir. altı çarpı altı çarpı beşten altı kere altı otuz altı çarpı beşten yüz seksen. Kök yüz seksenden küçük. Bu da yerleştirebilir. dokuz çarpı dokuz çarpı üç, dokuz kere dokuz seksen bir çarpı üç iki yüz kırk üç olduğundan kök iki yüz kırk üç kök iki yüz doksan altıdan daha büyük olduğundan D seçeneğindeki kitabı yerleştiremiyoruz rafa. Ayrıtların uzunluğu eşit olan üçgen piramide düzgün dört yüzlü dene bilgisini vermiş. Yukarıda düzgün dört yüzlü açılım vardır. Her yüzeyindeki sayılar hangi sayıların olduğu yazılmış. Bu düzgün dört yüzlü atıldığında görünen üç yüzündeki sayıların toplamının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi toplamda kaç yüzünü kaç kere görüyoruz? Yani olası durum sayımız kaç? Onu bulmamız lazım. Şimdi buradan baktığınızda bu köşeden örneğin kaç yer görüyorsunuz? bir, iki, üç. Buradan bakarsanız da aynı yeri göreceksiniz. üç tane yüzü. Arka tarafında göreceksiniz. Buradan bakarsanız da üç tane yüzü. Buradan bakarsanız da üç tane yüzü. Demek ki benim toplam dört tane arkadaşlar olası durum sayım var. Yani dört tane, dört farklı şekilde bu e, düzgün dört yüzünün üç yüzünü görebilirim. Yukarıdan köşeden baktığımı düşünürseniz. Şimdi toplamların asal sayı olmasını nasıl anlayacağız ona bakalım. Bu üç olabilir. beş, on bir daha on altı, yedi daha yirmi üç. yirmi üç oldu. Bir tane bu. İkincisi bu üç olabilir. on bir, beş daha on altı, üç daha on dokuz. Bu da asal oldu. Bu üç olabilir. on bir, yedi daha on sekiz, üç daha yirmi bir, yirmi bir asal değil. Geçtik. Bir de bakın öbür tarafa doğru katladığınızda, yani dış yüzü burası olacak şekilde katladığınızda şu üç yüzü de görebilir. Burası gözden kaçmasın. Yan yana olmadıklarını sanmayın. Diğer tarafa doğru katlarsam bunun bu üç yüzünü de görebileceğimi göreceksiniz. yedi, beş daha on iki, üç tane oldu. on beş. Şimdi kaç tane oldu o zaman? iki tane çıktı. iki, iki bölü dörtten bir bölü iki olacak. Hayata yeni başlamış su larvasının boyu beş yüz eksi altı metreymiş. Bu boyun metre cinsinden bilimsel gösterimini soruyor bize. beş yüz eksi altıyı bir bölü beş yüz altı olarak yazabilirsiniz. Sonra bunu bir bölü beş yüz altıyı bulmaya çalışırsanız çok büyük bir sayı çıkar ve onu virgüllü olarak yazmanız yok, çok imkanı dahilinde değildir. Bunun yerine şunu yapmanız mantıklı. bir bölü beş çarpı bir bölü beş, beş yüz altı yazıyorum. bir bölü beş, bir bölü beş, <clears throat> bir bölü beş, dört, bir bölü beş. Buradan bir bölü beşin her birini ister iki ile çarpın. biri beşe bölerseniz sıfır virgül iki üssü altı olduğunu göreceksiniz. sıfır iki, iki bölü on demektir. iki bölü on üssü altı olarak buluyorsunuz. Burada paydaları genişletip iki bölü on deseniz de olurdu. Bu ne oldu? iki üssü altı bölü on üssü altı oldu. Şimdi on üssü altıyı yukarıya göndereyim. Hatta iki üssü altıyı da bulayım. altmış dört çarpı on üssü yukarı çıkardığımda eksi altı oldu. Bir virgül kaydırırsam altı virgül dört çarpı on üssü eksi artırdım, azalttım, pardon azalttım altı virgül dört oldu. Burayı da artırdım. on üssü eksi beş oldu. altı virgül dört çarpı on üssü eksi beş.